Ben geldim. Selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ben de iyiyim. Şu an Lingo Türkiye'yi izliyordum. Size de video çekiyorum bir yandan da. Ee, kargo geldi. Ben de kargoyu sizinle açmak, sonra da üzerine biraz sohbet etmek istedim. Çünkü kargoda yeni aldığım kararlar doğrultusunda <laughs> başlayacağım bir şeyin başlangıcı var. Hemen hatta açalım. Ondan sonra da bol bol konuşuruz. Bakın bu. <laughs> Şu an ne olduğunu tahmin edenler vardır belki. Reklam değil. Reklam değil de dediğimde bir şey oluyor mu? Bu süreç nasıl oluyor? Tam onları bilmiyorum. Bu arada arkada Lingo Türkiye'yi kapatsam mı? Birazdan tekrar açarım onu. Yansıma yapmasın. Dikkat bozmasın. <laughs> Evet. <laughs> Tatam. Bunu direkt yırtıp açıyoruz galiba. Hmm, dokusu o kadar güzel ki. Normalde ben bu markayı almayacaktım. Ama Emre tutturdu bu marka olsun. İyi oluyor dedi. Gerçekten dokusu o kadar yumuşak ki şu an dokunmanızı çok isterdim. İçinizde bu ne diyenler olacaktır. Eminim. <laughs> Bu bir mat arkadaşlar. Bilenler de olacaktır da muhtemelen. Şu an gerçekten mükemmel bir dokusu var. Bakayım ne kadarmış. <laughs> Oo, bayağı da uzun ha.
Yüzüme güneş vurdu. Çünkü güneş şu an buraya geliyor. O yüzden ekran parlaklığını bir tık kıstım ki çok parlama yapmasın diye. O yüzden ekranın ışığı değişti. Bilginize. <laughs> Onun dışında şu an açtığım matı çok beğendim. Markası Delta. Ben bu markayı bilmiyordum. Eşim Emre söyledi bu markayı alalım diye. Bence güzel. Reklam değil kesinlikle. Zaten kim bana reklam versin şu an. <laughs> Onun dışında e, ben yogaya başlamak istiyordum dediğim gibi. Yogaya düzenli olarak başlamak istiyorum ve onu belli bir noktalara getirmek istiyorum. Aslında yogaya hiç ilgim yok. Normalde aletli pilatese gitmeyi çok istiyorum. Ama şu an yaşadığım şehirde sanırım aletli pilates yok. Varsa da eve uzak. Evimiz zaten her yere <laughs> uzak. Henüz arabayı çok iyi süremiyorum. Emre'nin beni getirip götürmesini de istemem zaten. Ee, onun dışında dedim ki evde yogaya başlayayım videolarla birlikte. Ya da böyle ufak ufak hareketler yapayım. Zaten bisiklet sürüyorum. Ara ara ip atlıyorum. Bir de bunu yapayım dedim. Benim basen bölgem biraz daha kalın ve kilo aldığımda basen bölgemden kilo alıyorum. Bu zamana kadar da hep ertelediğim bir şeydi. Aman zayıflarım, aman hallederim, aman inceltirim vesaire gibi. Yani kilom hep elli elli beş arasıydı bu yaşıma kadar. <laughs> Ama onun dışında dediğim gibi basen bölgemde hep vardı. Belim ona göre çok daha ince kalıyor. Ama basen bölgem daha kalın kalıyor işte. O yüzden de artık dedim ki Hilal inceltme zamanı. Tabii ki yoga ile inceleceğini <laughs> düşünmüyorum ama yogayı rahatlamak için yapmak istiyorum. Onun dışında da zaten şu an yogaya dair çok bir fikrim de yok. Yapmaya başladıktan sonra size de ara ara böyle güncellerim, çekerim araştırdıktan sonra. Onun dışında da zaten dediğim gibi kondisyon bisikleti sürüyorum. Ara ara yürüyüşe çıkıyoruz. Çok nadir koşuya çıkıyoruz. Benim koşuda nefesim çok tıkanıyor. Ee, öyle. Spor yapmayı seviyorum artık. Ve hayatımın bir parçası yapmak istiyorum. Yani yaşım, ömrüm yettiğince düzenli spor yapmak istiyorum. Ve bunu kendime yapacağım bir iyilik olarak düşünüyorum açıkçası. Yaşlandığımda oturduğum yerden kalkamayan, hareket edemeyen, kemikleri ağrıyan bir insan olmaktansa tabii ki bir hastalığım vesaire olur, orasını bilemem ama inşallah olmaz. Ama onun dışında elimden geldiğince hareket ederek yaşlılığımı da daha <laughs> hareketli, daha sağlıklı geçirmek isterim tabii ki. Onun dışında yüz yogası öğrenmek istiyorum. Yüz yogasını da böyle uzun zamandır merak ediyorum. Ara ara bazı hareketlere bakıyorum falan ama hep üşeniyorum nedense. Aslında çok vakit alan bir şey değil ama üşendiriyor gerçekten insanı biraz.
Ama o konuda da biraz daha bilgi almak istiyorum. <laughs> Onun dışında kendimle ilgili verdiğim kararlar, bu sene kesinlikle ve kesinlikle artık saçlarımı uzatmak istiyorum. Yani ne olursa olsun saçlarım böyle buralarıma kadar falan gelsin istiyorum. Benim saçlarım gerçekten <laughs> çok yavaş uzuyor ve şu an hemen hemen en uzun hali. İşte Çanakkale'de yaşarken bir tık daha uzunmuş. Şu anda hemen hemen en uzun haline yaklaşmış durumda. Ama daha uzun hiç olmadı. Zaten bu süreci de daha önceki videolarda anlatmıştım. Saçlarım yandı benim. Yandıktan sonra toparlaması çok zor oldu. Toparlamadığı için de hala böyle kısa saçlıyım. Hep kısa saçlıydım. <laughs> Bazıları tercihen kısa saç kullanıyor ama ben <laughs> mecburiyetten sürekli olarak kısa saçlıyım. Ama artık bu sene gerçekten saçlarım uzasın istiyorum ve elimden ne geliyorsa yapmak istiyorum. Yani şöyle, bu sene aldığım karar doğrultusunda tamamen kendime iyi gelecek şeyler yapmak istiyorum ki ben artık şuna inanıyorum. Ben öncesinde şuna inanıyordum. Önce öncesinde inandığımı söyleyeyim. Öncesinde şuna inanıyordum. Sevdiklerimi mutlu edersem mutlu olurum. Ama şu an şuna inanıyorum. Kendimi mutlu edersem sevdiklerimle de mutlu olurum. <laughs> Nasıl yani? Şimdi sevdiklerinizi mutlu etmeye odaklandığınızda kendi ihtiyaçlarınızı veya kendi önceliklerinizi ikinci plana atıyorsunuz. Ve sadece karşı tarafı mutlu etmeye çalışıyorsunuz. Bu durumda e, yani kendi önceliklerinizi ikinci plana attığınızda nasıl mutlu olabilirsiniz ki sonuçta? O yüzden ben de artık kendi önceliklerimi birinci sıraya koyuyorum. Kendimi birinci sıraya koyuyorum. Kendimi sevmeyi öğretiyorum kendime. Daha mutlu olacağıma inanıyorum bu şekilde. Kendime daha pozitif yaklaşmayı planlıyorum. Bu şekilde de böyle kararlar alıyorum. Umarım böyle güzel, detaylı bir şekilde uygulayabilirim. <laughs> Ve şu an açıkçası dünyaya da daha pozitif bakmamı sağlıyor diyebilirim. Şu an yirmi sekiz yaşındayım. yirmilerimin sonlarını tamamen kendime <laughs> adadım. Yani şöyle, kendimi mutlu etmeye adadığım bir süreç olsun istiyorum. Ve bundan sonrasında da böyle devam etsin istiyorum. Düzenli spor da bunlardan biri zaten. Bence insan kendine ne kadar iyi bakarsa o kadar da mutlu olur diye düşünüyorum. O şekilde. Bakalım bizi neler bekliyor. Bu YouTube kanalının da bana iyi geleceğini düşünüyorum. O yüzden gerçekten bana abone olmanız, yorum yapmanız, videoları izlemeniz beni aşırı motive ediyor. <laughs> Umarım böyle bu şekilde ilerleyebiliriz. İlerlemezsek hayatımı buna bağlamıyorum ama ilerlemeyi çok istiyorum gerçekten. Bana abone olmanızı, yorum yapmanızı, beğenmenizi çok istiyorum gerçekten.
Ee, bu şekilde videolarımı umarım beğenerek izliyorsunuzdur. Şu an çok fazla bir izlenme sayım veya çok fazla bir yorum sayım yok. Olanlar beni fazlasıyla mutlu ediyor bu arada. Ama çok fazla yorum say- yorum sayım, yani yorum sirkülasyonu olmadığı için şu an çektiğim videolar iyi mi gidiyor? <laughs> Nasıl gidiyor? Çok bir fikrim yok açıkçası. Ama bana iyi geldiği için bu şekilde devam ediyorum. Ee, şu an için genelde evde geçiyor günlerim. Dışarıdaki zamanın süreci de çok fazla çekemiyorum aslında. Böyle kamera elime <laughs> alıp bir çekim yaptığımda bir tık utanıyorum açıkçası. Aksaray biraz daha küçük bir yer. O yüzden mi utanıyorum bilmiyorum. Çünkü Mersin'de tatile gittiğimizde daha rahat konuşabilmiştim böyle. Ama şu an <laughs> bilmiyorum. Üzerimde bu utangaçlık var. Onu da aşacağımı düşünüyorum zamanla. Zaten e, yani zamanla e, herkes de alışıyor şu an elimde sürekli kamera olmasına, bir şeyleri çekmeme. Hatta artık insanlar diyor hani çekebilirsin, yapabilirsin falan. Beni motive etmeye, gaza getirmeye çalışıyorlar. <laughs> Öncesinde ben hani çekmek istediğimde hani herkes influencer olsaydı, herkes YouTuber olsaydı falan gibi bir izlenim de vardı açıkçası. Ama şu an biraz daha onu kırabildiğimizi düşünüyorum. <laughs> Bakalım dediğim gibi ileride neler bizi bekliyor bilmiyorum. Ama şu anki süreçten çok mutluyum. Şu an kendime iyi gelen şeyleri yapmaktan çok mutluyum. Mesela öncesinde ki ben mezun olur olmaz çalışmaya başlayan biriyim. E, mezun olur olmaz çalışmalıyım kafasındaydım zaten. Ben çalışmalıyım, ben para kazanmalıyım, işte işim kötü olsa da ben çalışmalıyım. Mesai saatlerim kötü olsa da ben çalışmalıyım. Bu kafadaydım. Şu an biraz daha bunu e, bastırabiliyorum açıkçası. Diyorum ki hayır, şu an kendime iyi gelen şeyleri yaparsam beni mutlu edecek işi de bulacağım. Beni mutlu edecek şekilde para kazanacağım. Umarım öyle olur. Olmazsa da bir önceki videolarda yine söylediğim gibi diplomam duruyor sonuçta. <laughs> Öyle. Videonun devamında nasıl devam eder şimdilik bilmiyorum. Muhtemelen yemek yapacağım işte. Akşam ne yaparım hiçbir fikrim yok şu an için. <laughs> Belki yoga yaparım diyeceğim ama bugün zaten bir saat, tam bir saat bisiklet sürdüm. O yüzden artık bugün spor yapmam ki ip de atladım. İp atlarken biraz kolumu ağrıttım. O yüzden şu an <laughs> yani ip çok atlayamadım. yüz tane falan atladım. Daha atlayacaktım. Kolum ağrıdığı için bıraktım. Ee, dün yediğim pizzayı anca eritmişimdir muhtemelen. Bir saat spor yaparak. <laughs> Dün gece yine pizza yedim. Ki pizza yemeden öncesinde de bir kutu dondurma yedik Emre'yle. <laughs> Yani ama hayat böyle bir şey. Yiyorsunuz, sonra hareket ediyorsunuz, dengeliyorsunuz falan filan. Çok da kasmıyorum. Yersem yerim, yemezsem yemem. Yani bir şeyleri kasınca da olmuyor arkadaşlar. Olabildiğince oluruna bırakın. <laughs> Tabii ki salın gitsin gibi bir yerden söylemiyorum bu arada bunu. Ama oluruna bırakın. Yani canınız yemek istiyorsa yiyin. Sağlıklı günlerimizdeyiz. Dişlerimiz var. Bir tane video var. <laughs> Diyor yaşlanınca diyor belki dişlerim olmayacak, yiyemeyeceğim diyor. Gerçekten öyle. Belki öyle olacak. Belki ömrümüz zaten o kadar da değil. O yüzden çok da önemli değil. Canım bir şey istiyorsa onu da kendi kafamda nötrleyebiliyorsam, dengeleyebiliyorsam yiyorum. Çok da kasmıyorum. Siz de kasmayın. Kendinizi mutlu eden şeyleri yapmayı da unutmayın. Muhakkak kendinizi mutlu edin ki etrafınızdakilerle de mutlu olabilirsiniz. Siz mutsuzsanız ne olursa olsun etrafınızdakileri de bir şekilde mutsuz ediyorsunuz. Yani ben buna çok inanıyorum. Mesela bazı insanlar travmalarıyla, bazı insanlar mutsuzluklarıyla etrafındaki insanları mutsuz edebiliyor. Bunu defalarca kez yaşadım da. Mutsuz etmek istemiyor aslında ama mutsuz ediyor sonuç olarak. O yüzden önce kendi mutluluğumuz, sonra etrafın mutluluğu. Kimsenin sizi sevmesi veya sevmemesi de önemli değil bu arada. Beni kimse sevmeyebilir. Yani yapabileceğim bir şey yok. Ben eğer ki kendi içimde mutluysam bu şekilde, kendi değerlerimle, kendi yargılarımla kimseye zarar vermeden, kimseyi mutsuz etmeden kendi içimde mutluysam beni bu halimle kimse sevmeye de bilir. Herkes sevebilir. Yani bu tarz şeylere takıldıkça insan yönünü şaşırıyor gerçekten. Ben çok takılmıyorum açıkçası. İnsanlar beni olduğum gibi kabul edebilmeli. Çünkü ben de insanları olduğu gibi kabul ediyorum gerçekten. Yani <laughs> bir insanla anlaşmak için onun benim istediğim gibi olmasını beklemiyorum arkadaşlar. O insanı o haliyle kabul ediyorum ve beni eğer ki yıpratmıyorsa, beni eğer ki mutsuz etmiyorsa onu o haliyle kabul edip iletişimimi o şekilde devam ettiriyorum. Yoksa diğer türlü yalnız kalırdık muhtemelen. <laughs> Ve insanları değiştiremezsiniz de zaten. Değiştirmeye çabalamayın. İnsanlar değişmek istiyorsa kendiliğinden değişiyor zaten. Böyle. Konu buralara nasıl geldi bilmiyorum. <laughs> Konuşmaya başlayınca oradan buradan konuşurken kendimi yine bir yerlerden konuşurken buluyorum. Ama bunları da size söylemek beni mutlu ediyor açıkçası. Belki yaşı küçük birileri vardır. Belki etrafındaki kişilerin onu sevmesini umursuyordur. Belki benden daha büyük birileri vardır. Ama gerçekten etrafındaki kişiler onu sevsin diye ömrünü feda etmiştir.
Belki ona iyi gelir. Yani her söz, her cümle birilerine iyi geliyor sonuçta. Birilerini motive ediyor sonuçta. Çok da şey yapmamak lazım. <laughs> Neyse. Videoya devam edelim. Nasıl devam edelim bilmiyorum. Ama şimdi kapatıyorum. Şimdi kapatıyorum ve biraz matımla aşk yaşıyorum. <laughs> Şu an aşırı yoga yapasım geldi bu arada. Mat geldi ya, motive oldum. Ama gerçekten bugün çok spor yaptım. Artık yeter. <laughs> Spor yapalım dedik de bu kadar da demedik yani. Öyle. Arkadaşlar şimdi size bir sorum olacak. İçinizde bilen var mıdır ya da bu video izlenir mi? Biri biliyordur da ve denk gelir cevap verir mi bilmiyorum ama az önce kırlentleri çıkarıyordum. O zaman fark ettim. Mesela şu kırlentinki direkt çıktı. Bunda hem önden hem de arkadan bu şekilde tutturulmuş ya. Ee, ve bu içindeki yastığa tutturulmuş. Ben bunu nasıl yıkayacağım? <laughs> Ya da yıkasam, bunu çıkarsam dikemem muhtemelen. Çünkü önü de arkası da böyle. Nasıl olacak bu? Direkt böyle yıkasam acaba içindeki yastık bozulur mu? Bilen var mı? <laughs> Şu an bir şaşırdım böyle olmasına. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Şimdi de mutfağa geldim. Akşama sadece köfte yapacağım. Çünkü MasterChef'te köfte ekmek gördük ve <laughs> iki gün önce akşam, pazartesi günü takım kaptanı seçilirken köfte ekmek yapmışlardı. Bugün köfte ekmek yapacağım. <laughs> Akşam yemeğinde köfte ekmek olduğu için sadece köfte yapacağım. Köfteyi de MasterChef'te Somer Şef'in söylediği tarif, yani bir tarif yok aslında zaten. Kıyma, çok azıcık çay kaşığının ucuyla karbonat, kimyon, baharatlar, soğan, öyle köfte yapacağım. Sonra da onun içine işte domatesidir, soğanıdır, başka ne? Ha, bir de patates koymayı düşünüyorum. Airfryer'de de biraz patates yaparım.
O şekilde de akşam yemeğimizi yeriz. <laughs> Yine bol kalorili bir akşam yemeği. Ama yarına kabak yaparım zaten. Ee, pa- pazardan değil, marketten kabak almıştık. O kabak hala duruyor. Onun yemeğini yapmayı planlıyorum. Ya da böyle yapayım, yoğurtlayalım, yiyelim gibi düşünüyorum. Rendeleyip. Çok güzel bir yemek oluyor o şekilde yoğurtla. Ee, yanına da onun mercimek çorbası yaparım kabak yaptığımda. Belki biraz da bulgur pilavı yaparım. Sade, salçalı değil de sade. Öyle o şekilde. Bu yarın şey kabak yarının <laughs> yemeği tabii. Bugünün yemeği köfte ekmek. <laughs> Evet, MasterChef'ten esinlenilmiş o tabak. Köfte, ekmek. Ekmek de o kadar lezzetli ki. Üf. Çok iyi ekmek almış aşkım. <laughs>